James Webb Uzay Teleskobu'nun fırlatılışının üzerinden 2 yıl geçti ve bu süre zarfında evrenin en eski hallerine dair inanılmaz görüntüler elde edildi. Bu teleskop, evrenin en eski hallerini ve kozmosun derinliklerini anlamamıza yardımcı olmak için tasarlandı. İşte bu muhteşem keşiflerden bazıları. Kraliçe takım yıldızı A, bu, patlamış bir yıldızın ya da süpernovanın kalıntılarından oluşan genişleyen bir kabuğu gösteriyor. Ana halkanın bir ucundan diğerine olan mesafe tam 15 ışık yılı. Jüpiter, Güneş sistemimizin en büyük gezegeni olan Jüpiter'in kızılötesi ışıkta alınan etkileyici görüntüleri. Bu görüntüler, gezegenin yüksek irtifadaki iletken bulutlarının üzerinden gelen en parlak ışıkları yansıtıyor. James Webb, bu görüntülerle, evrenin 13,5 milyar yıl önceki durumunu bizlere göstererek, kozmik geçmişimiz hakkında daha fazla bilgi sunuyor. Bu görüntüler, büyük patlamanın ardından, bilim insanlarının tahmin ettiğinden çok daha parlak, büyük ve olgun galaksileri ortaya çıkarıyor.